Evet, merhaba arkadaşlar. Yine tercihlerle ilgili sorularınızla beraberiz ama buna gelmeden önce birkaç soruya yanıt vermek istiyorum hızlı bir şekilde. 2019 mu 2020 mi diyor arkadaşlar. Ben artık geçen sene sıralamaların yeteri kadar yükseldiğini düşünüyorum. Bu sene bir dengeleme olacağını, hatta 2020'ye göre de sıralamaların arkadaşlar bir tık daha gerileyeceğini düşünüyorum. Bu benim birinci düşüncem. Diğer bir mesele şu var. Bölümlerle ilgili çok bir kararsızlık görüyorum arkadaşlar. Soruların içerisinde de görüyorum. Mesela ilköğretim matematik mi, hemşirelik mi, veterinerlik mi gibi kıyaslamalar yapılıyor arkadaşlar. Mesela fen bilgisi öğretmenliği mi, veterinerlik mi gibi. Ben ufak tefek bir iki bir şey söyleyeyim arkadaşlar bununla ilgili de. Fen bilgisi öğretmenliği mi, veterinerlik mi? Bana kalırsa veterinerlik. Fen bilgisinin ataması biraz zor. Özel sektörde de yer bulmaları biraz zor gibi oluyor arkadaşlar. İlköğretim matematik, hemşirelik mi? Tabii ki ben ilköğretim matematiği arkadaşlar tavsiye ederim. İlköğretim matematik mi, veterinerlik mi? İkisi arasında eğer hayvan sevginiz varsa, gerçekten de arkadaşlar bu işi seviyorsanız, tamam mı? Seviyorsanız veterinerlik yazabilirsiniz ama öbür türlü ilköğretim matematik yazmanızda fayda var diye düşünüyorum. Diğer bölümlerde PDR yazılabilir arkadaşlar. Sınıf öğretmenliği yine yazılabilir. Çok ciddi ataması var çünkü. Hiçbir sıkıntısı yok gibi gözüküyor. Türkçe öğretmenliği biliyorsunuz sözelde vazgeçilmez, yazılabilir arkadaşlar. Bunun yanı sıra bakıyorum Türkçe öğretmenliği her 3,5 kişide bir kişiyi almış arkadaşlar. Devlet alıyor. Yani 3,5 başvuru olsa bunlardan bir tanesi devlete öğretmen olarak girebiliyor. Bir diğer söyleyeceğim mevzu da şu. Tıp mı mühendislik mi? Arkadaşlar tıp mı mühendislik mi? Yani burada da benim sizlere tavsiyem şu. İlk 10.000 içerisindeyseniz tıptan ziyade mühendislik yazabilirsiniz. Bak ilk 10.000 içerisindeyseniz. Neden? İlk 10.000'in içerisinde çünkü ODTÜ'den mühendislik yazabilirsiniz. İTÜ'den mühendislik yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani yeri geldi işte Boğaziçi'nden bile mühendislik yazabilirsiniz. Boğaziçi'nden de yani yeri geldi dedim Boğaziçi çünkü şundan dolayı yüksek olduğu için belki ilk 5000 gibi Boğaziçi düşünebilir ama 5 ile 10 arasında da mühendislikler var arkadaşlar orada. Tamam mı? Benim görüşüm bu. 10.000'den sonraysanız tıp yazmanız bence mantıklı. Tamam. Bu sorulara hızlıca ne yapmış olayım? Cevap vermiş olayım. Şimdi sizlerden gelen soruları hızlı bir şekilde cevaplandırıyorum. Hocam 11K gibi bir sıralamam var. 9 Eylül hukuk, Yıldırım Beyazıt, Marmara 2. hukuk gelme ihtimali nedir? Ben sadece burada Marmara'yı inceledim arkadaşlar. Marmara bir de şu şuraya kaymış. Marmara ile 9 Eylül. Evet, bu ikisini inceledim.
Bakıyorum Marmara Hukuk arkadaşlar 7000, 10.000'den 7000'e gerilemiş. 9 Eylül 12.000'den 9000'e gerilemiş arkadaşlar. 12.000'den 9000'e gerilemiş. 9 Eylül'ün gelme olasılığı bence %50 diyebiliriz. 9 Eylül'ün gelme olasılığı %50 diyebiliriz ama Marmara'nın gelme olasılığı biraz zor gibi geliyor bana. Şu arkadaşımızın sorusuna bakalım. Hocam İstanbul Üniversitesi Biyoloji geçen sene 249 ile kapatmış. Benim sıralamam 247. Büyük ihtimalle gelir diye düşünüyorum. Zeynep, hocam abone oldum. Şu sorumu cevaplarsanız çok sevinirim. Benim sıralamam 8780. 2020'ye bakalım. 8610 ile kapatan tıpın gelme olasılığı nedir? Çok büyük ihtimalle buradaki tıpa girersin Zeynep. Zehra. Hocam sıralaman 128.000. İstinye Üniversitesi tam burslu İngilizce mimarlık 122.000 ile kapatmış. Önceki yıllara göre keskin bir düşüş var. Ne diyorsunuz? %50 ihtimal diyorum ben buraya. Hocam aboneyim. Geçenki videoda da yazmıştım ama görmediniz. Sıralamam 284.000. 264.000'lik FTR gelir mi? 284.000, 264.000'lik FTR gelir mi? Bir de devlette hangi diyetisyenlik gelebilir? Yani FTR 284'e 264 gelme ihtimali var diye düşünüyorum. Diyetisyenlik ise mesela Bayburt en sonlarda Bayburt neyi 284 binle kapatmış. Bayburt'un gelme olasılığı yüksek. Ahmet Banuş, hocam merhaba, sizden acil cevap istiyorum. 181K yaptım. Sayısal puanı Hacettepe Yıldız Teknik Üniversitesi istatistik mi yoksa başka şehirlerdeki mühendislik mi? Mühendisliklerin önü kapandı diyorlar. Siz ne diyorsunuz? Arkadaşlar mühendisliklerin önü kapanmaz. Bununla ilgili bence endişe etmeyin. Zaman zaman dönem dönem mühendisliklerin bazıları yükselişe geçer, bazıları düşüşe geçer. Ama hiçbir zaman önemini kaybetmez. Ben istatistiktense mühendisliği tercih ederim. Sıla 83K yaptım, 91K ilköğretim matematik gelir mi? Bir de sıralamalar çok çekmiş, sonuna kadar yazdım. En son 110K. Açıkta kalır mıyım? Başka bölümler eklemiyorum. Yani 83 ile bence 110 gelir. 115'e de inebiliyorsan in bence. Ama %90'ın üzerinde bu gelir. Hatta Kütahya bile, ben Kütahya'nın da gelebileceğini düşünüyorum. %70 falan gelebileceğini düşünüyorum yani. Hocam Hatay Mustafa Kemal tıp mı, Dicle tıp mı, Alanya tıp mı? Evet, Dicle tıp çok köklü bir tıp. Birinci numarada bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hatay tıpla Alaaddin Keykubat, bu bir tık daha Hatay tıp önde denebilir ama hemen hemen aynı gibidir yani.
Çünkü Dicle Tıp benim bildiğim köklü bir üniversite, köklü bir tıp. Hocam eşit ağırlık 254 bindeyim. 277 Dicle Yönetim Bilişim Sistemleri gelir mi? YBS gelir. Büyük ihtimal gelir. Hocam aboneyim. 45.900'de Isparta Eczacılık 41.700 ve aboneyim 45.745 herhalde anladığım kadarıyla sıralaman. Isparta 41, Afyon 42, Anadolu 47. Gelme ihtimali nedir? Demiş. Büyük Anadolu Üniversitesi gelir bence. Anadolu Üniversitesi gelir. Şu ikisinin gelmesi sıralamaya bakılacak olursa biraz zor gibi. Anadolu gelir ama. 47 sıralamayla Yıldız Teknik 45'lik %50 şans var. 47 sıralama 45'lik mimarlık yıldız %50 diyorum ben buna. Hocam bir önceki videoda yorumladığınız ama bir hatanız var yıllarda. Sıralamam 15.558. He, olabilir. Burası ne olmuş? 1600 yükselme olmuş değil mi Dicle'de? 1600. 1600. He. O zaman bu Dicle Tıp kesin gelir sana. Kesin gelir. Yani sıkıntı olmaz. Abone oldum. 224K'dayım. Yalova, Bandırma, Balıkesir, Kütahya Fizyoterapi ve Rehabilitasyon gelme ihtimali nedir? Şimdi Bandırma'ya baktım. 232 bin almış. Sen 224. Kütahya'ya baktım. 247 ile almış. Sen 224. Bence büyük ihtimalle Bandırma gelir. Atlarsa bu kesin gelir yani. Zehra. Furkan hocam 77 bin Atatürk Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmeni gelir mi? Lütfen cevap verin, abone oldum demiş. Atatürk'e baktığımızda 90 binmiş arkadaşlar. Çok büyük olasılıkla burası sana gelecektir. Hocam sıralamam 34 bin. Devlette diş kesin gelir mi? Ve hangi üniversite? Burada 33 binden sonraki dişler sana Elif Nur gelebilir. Tamam mı? Hocam aboneyim, lütfen cevaplarınızı daha önceden de yazmıştım. 48.900'e vakıf tıp gelir mi? Ücretli vakıf tıp gelir. 48.900'e gelir. Filan. Evet, sizden gelen soruları bu şekilde yine cevaplamış oldum arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimlerinizi de açın. Mümkünse arkadaşlar. Ve sorularına elinizden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. İnşallah gönlünüzce olur. İstediğiniz bölümlere gidersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.